Akvaryum Günlükleri kanalından hepinize merhabalar, sevgiler, saygılar, selamlar arkadaşlar. Hoş geldiniz. Bugünkü videomuzun içeriği akvaryum suyunu arıtırken kullanmakta olduğum su ozmoz cihazının filtre elemanlarının temelde hangi görevlerinin olduğu ve ne gibi işlevlerinin olduğu. Bunları bazı arkadaşlarımız özellikle sormuşlar, merak etmişler özelden. Ben hatırlarsınız daha önce rahat rahat su değişimi yaptım isimli bir video yüklemiştim YouTube kanalıma. Ancak burada daha çok su arıtma cihazının bir hobiciye ne kadar konfor sağladığından söz ediyordum ve çok da teknik ayrıntılara girmiyordum. Daha yüzeysel ve kabataslak konuştuğumuzu hatırlıyorum bu konuyu. Özellikle çok büyük miktarlarda su barındıran akvaryumların su değişimlerini yaparken gerçekten hayat kurtarıcı olabiliyor bu su ozmoz cihazı. Çünkü sizin bu suyu alıp dinlendirmeniz, çeşme suyunu ve bunu depolayacak bir alan bulmanız, aynı zamanda artık kovalarla mı yapıyorsunuz, damacanalarla mı yapıyorsunuz bilmiyorum ama bunları akvaryuma taşımanız ayrı bir hamallık. Yani bunlarla uğraşmaktan sizi kurtaran bir icat olarak karşımıza çıkıyor. Zaten biliyorsunuz ev tipi arıtma cihazları falan çoktan yayıldı, aldı başına gitti. İnsanlar içme sularını arıtabiliyorlar. Fakat aynı şeyi niçin balıklarımız için yapmayalım? Hem bize zamandan tasarruf sağlıyor. Yani su değişimini yapacağımız zaman kenarda su bekletmek durumunda kalmadan anında suyu arıtıp akvaryumumuza verebiliyoruz. Hem de bizim için çok büyük bir kolaylık sağlıyor. Fiziksel ve mental açıdan da daha az yorulmamıza olanak tanıyor. Şimdi bu gibi şeylerden zaten bahsetmişimdir belki önceki videoda, net hatırlamıyorum ama biz esas konumuza gelelim. O arkadaşların da inşallah bu videodan sonra aklında bir soru işareti kalmamış olur ki kendilerinin de aslında araştırıp okuyabilecekleri, öğrenebilecekleri şeylerdir ama onlar benden rica ettiler. Ben de bildiğim kadarıyla derleyip toparladım bilgilerimi ve aktarmaya çalışacağım sizlere. Şimdi arkadaşlar burada ben su arıtma cihazımı daha evvel göstermiştim size zaten. Aşağıda 3 blok yuvası var, yukarıda 2 bloğum var.
Bu şekilde suyu ben buradan şu kısmı banyo bataryasına bağlayarak su arıtma cihazımın içerisine suyu vermeye başlıyorum. Şuradan giriş yapıyor. Alt bloklarda gezinerek yukarıya çıkıyor ve en sonunda da şu parçayı arkaya atayım bir saniye. En sonunda da şu vana ve hortum yardımıyla suyu akvaryumumuza veriyoruz. Bunu da bırakalım. Şimdi temel manada bilgi verecek olursak buralara filtre yerleşimini nasıl yapıyoruz? Buraya 5 mikron sediment filtreyi koyuyoruz. Şöyle göstereyim. Zaten biraz sonra bilgi vereceğim size bunların nasıl çalıştıkları ve neler yaptıklarıyla ilgili. Orta kısma karbon blok filtreyi yerleştiriyoruz. Onu da şöyle göstereyim size. Karbon blok filtreyi yerleştiriyoruz. En sonda şu soldaki bloğa da 1 mikron sediment filtreyi koyuyoruz. Ve o da suyu süzdükten sonra yukarıya veriyor. Burada bizim arkadaşlar membran filtremiz var ve reçine filtremiz var yukarıda. Öncelikle şununla başlayalım. Burada bu filtrelerimizin üzerinde yazan mikron bize neyi anlatıyor? Burada aslında bu filtrelerin sahip oldukları gözeneklerin büyüklüğüyle ilgili bize bilgi vermeye çalışıyor. Bu 5 mikron gözeneklerinin bize bir miktar daha büyük olduğunu söylüyor oransal olarak. Buraya geldiğimizde 1 mikron bunun gözeneklerinin biraz daha sıkı olduğunu anlıyoruz. Biraz daha az geçirgen olduğunu anlıyoruz. Şimdi zaten filtre sırasını da azıcık buna göre belirliyoruz. Mesela 5 mikron sediment filtreyi ilk başta şu suyun direkt ozmoz cihazının içine girdiği bloğa koyuyoruz. Yani bizim suyumuzu karşılayan filtre elemanı 5 mikron sediment filtre. Mikron konusuna bir temas edelim. Burada mikrondan bizim kastettiğimiz şey 1 milimetrenin yalnızca 0,001 kadarı arkadaşlar. Yani burada 1 mikron dediğimizde bunun içindeki bir gözeneğin büyüklüğünün milimetrenin 0,001 kadar olduğunu anlatıyor bize. Bunu koyalım yerine. Yani örnek vermek gerekirse mesela bazı örnekler üzerinden de bu mikron olayını biraz daha somutlaştırabiliriz diye düşünüyorum. Mesela insan saçı 10 ila 100 mikron arasında bir genişliğe sahip. Kırmızı kan hücresi yaklaşık 10 mikronluk bir genişliğe sahip. Bahsettiğimiz bir kan hücresi bile büyüklük olarak buradaki gözeneklerden büyük. Yani burada baya baya sıkılaştırılmış, küçültülmüş gözeneklerden, yani suyun içerisindeki atıkları hapsetme yeteneğine sahip sıkı gözeneklerden bahsediyoruz. Bunların o yüzden filtrasyon gücü de yükseliyor mikron sayısı düştükçe. Arkadaşlar burada o yüzden mikron sayısı büyük olanın filtreleme yeteneği biraz daha az olacağı için bu bize kaba taslak bir filtreleme sağlayacak ve bunu girişe koyacağız. Suyu burada dediğim gibi gözenekten gözeneğe geçireceğiz. Yani filtreleme Aslında bakarsanız kademeli olarak ilerlemiş olacak. Sonunda da zaten membran filtreyle buluşturarak artık iyice suyu zarımsı bir yapıdan geçirmiş olacağız. Yani burada gittikçe suyu çok katmanlı bir yapıdan geçirerek saflaştırmak söz konusu oluyor diyebiliriz genel anlamda. Şimdi 5 mikron sediment filtreyi buraya yerleştirdik girişe. Peki bize ne sağlıyor? Birazcık ondan söz edelim. Çeşitli türlerde bakterileri, bazı kist türlerini, asbest, tozlar, kumlar, çamur ve küf gibi kirleticileri filtreliyor arkadaşlar 5 mikron sediment filtre. Ve genellikle filtre sistemlerinde kaba filtreleme görevi ona ait olduğu için suyun ilk buluştuğu eleman bu filtre oluyor. Bunu buraya koyuyoruz. Dediğim gibi kaba filtrelemeyi yapıyor ve öncelikle suyu daha büyük artıklardan, atıklardan arındırıyor ve sonra karbon filtreye veriyor. Karbon filtrenin ne gibi bir özelliği var? Hemen şöyle elimize alalım ve öyle konuşalım. Karbon filtrenin özelliği ise organik kimyasalları sudan ayrıştırmak için kullanılıyor. Bu filtreler ayrıca hidrojen, sülfür veya klor gibi suyun tadını ve kokusunu değiştiren kimyasalları da uzaklaştırıyor. Zaten biliyorsunuz suyun içerisinde biz asla yani böyle hidrojen, sülfür, klor, yani akvaryum suyunun içerisinde istemiyoruz. Klor zaten balıkların mukozasını tahriş ediyor. Onları perişan ediyor. Çok fena bir şey. Asla istemiyoruz suyun içerisinde. Karbon blok ilk etapta kloru baya baya filtreliyor ve sonrasında da akvaryumun sağlığı açısından çok çok önemli bir görevi üstlenmiş oluyor. Böyle bunu da ikinci bloğa doğru koyalım arkadaşlar. Şimdi üçüncü bloğa geldiğimizde burada biraz daha gözenekleri sıkı olan 1 mikron sediment filtreye geleceğiz. Suyu önce 5 mikron sediment filtreden geçirdik, sonra karbon bloktan geçirdik ve son olarak da 1 mikrona geldik. 1 mikron da aslında 5 mikron sediment filtre ile hemen hemen aynı görevleri görüyor. Ancak bunu çok daha sıkı yapıyor. Çok daha disiplinli ve sert bir arkadaş bu. Yine de temel manada mesela bahsedecek olursak bu defa 5 mikronun yaptığından çok daha fazlasını yaparak çok fazla sayıda bakteriyi filtreliyor. Kist mantarları filtreliyor, kil, kurşunu filtreliyor. Yani aklınıza gelebilecek birçok şey bu 1 mikrona gelip çattığında yakalanıyor, hapsediliyor. Bu arkadaş da görevini fazlasıyla yaptıktan sonra suyu çok tutmadan membran filtreye doğru aktarıyor arkadaşlar. Bunu da böyle 3. blok kısmına koyalım.
Burada aslında kaba bir filtreleme işlemi operasyonu yapılmış oluyor arkadaşlar şu alt kısımda. Esas suyu böyle çok daha ince bir zardan geçirerek baya baya sıkıştırıp ezdiğimiz ve saf değerlere indirgediğimiz kısım membran filtreden geçirdiğimiz kısım. Burada işte kirini, pasını, pisliğini, tozunu hepsini alıyorsun. Yine ortaya hoş bir su çıkıyor fakat işler bununla bitmiyor. Esas burada bitirici vuruşu membran filtre yapıyor. O olmasa zaten olmaz diyebiliriz. Hatta ben görüyorum yani kimileri mesela hiç bunları kullanmadan sadece membrandan geçirip akvaryuma vermeye çalışıyor. Faydasını görüyorlar mı tam emin değilim ama önce en azından bu kaba filtreleme işlemleri de yapılsa iyi olur diye düşünüyorum. Diğer türlü membran filtre eğer hepsini tek başına da yapabiliyorsa hem helal ona hem de onun ömrü çok daha hızlı tükenir diye düşünüyorum. Normalde bunları arkadaşlar 6 ayda bir değiştirmemiz gerekiyor. Fakat malzeme kalitesiyle de ilgili bir durum. Hatta sizin suyunuzun da kalitesiyle ilgili bir durum. Şimdi suyunuz aşırı kötüyse, çok kötü bir şebeke suyu alıyorsanız bunların ömrü 6 ay falan olmayacaktır. 3 ay civarında düşer. Bu membran filtrede yani normalde 2 yıllık bir ömre sahiptir ama sadece onunla bu işi yapmaya çalışıyorsanız ve verim de alıyorsanız, tek başına her şeyin de üstünden geldiğini düşünüyorsanız ama erken yaşlandığını ve yıprandığını unutmamalısınız. Membran filtrede bir sene civarına düşebilir ömür olarak. Yani bu suyunuzun da kalitesiyle ilgili filtrelerin ömrü ona göre daha da kısalabiliyor. Şimdi membran filtreye geldiğimizde dediğim gibi bu ozmoz sisteminin aslında elebaşıdır, demirbaşıdır. Burada gerekeni fazlasıyla yapıyor. Membran arıtma filtresi çalışma mekanizması olarak milimetrenin 10 milyonda biri küçüklüğünde olan gözeneklere sahip. Ve bu sayede arkadaşlar suyu arındırabiliyor. Düşünsenize yani milimetrenin 10 milyonda biri ne demek? Burada milimetrenin 0,001'i demiştik mesela 1 mikron için. Yani 5 mikron değer olarak ondan daha yüksek olduğu için daha geniş gözeneklere sahipti. Böyle bir gözenek büyüklüğü yok artık. Yani buradan suyun da suyunu çıkartarak veriyor. Suyu moleküler yapıda filtre ederek toksik ve kimyasal ortamda kuvvetli bir filtrasyon yapıyor. Suyu saf değerlere indirgiyor arkadaşlar. Artık hani tozundan, pisliğinden arındırmayı falan geçtim. Moleküler anlamda suyu filtreliyor. Yani molekül dediğimiz H2O seviyesine indirmeye başlıyor. Buradan bunu çıkartacağız. Burada arkadaşlar hani herkesin kullanmadığı bir şey daha var. Bunu bağlamasanız da olur. Yani direkt membrandan geçirdikten sonra da verebilirsiniz akvaryumunuza suyu. Ben hani isteğe bağlı olarak koydum, kullanıyorum. Reçine filtremiz var. Reçine filtrenin aslında pek bir özelliği yok. Bu genellikle içme suyu oluşturmak için dizayn edilmiş filtrelerde kullanılıyor. İçme suyunu tatlandırmak, sert sudan iyice kurtulmak için aslında bu kullanılıyor.
Sert sularda biliyorsunuz arkadaşlar kireç, klor, işte bazı tortular var ve bunlar suyu son derece böbrek sağlığı açısından da riskli bir hale getiriyor. O yüzden hem suyu biraz daha yumuşatmak, tatlandırmak için hem de bu bahsetmiş olduğum zararlılardan suyu arındırmak için reçine filtre kullanılıyor. Biliyorsunuz yani balıkların büyük bir kısmı yumuşak sulardan hoşlanıyor. O yüzden suyu daha da yumuşatmak amacıyla reçine filtreyi de son filtre elemanı olarak membran filtreden sonra kullanıyorum. Size de tavsiye ederim. Ama tamamen inisiyatif ve tercih meselesidir diyeyim. Kullanmasanız da sorun yaşamazsınız. Ama daha yumuşak su istiyorsanız bence kesinlikle ve kesinlikle filtrasyon sisteminiz içerisinde yerini almalıdır. Benim arkadaşlar vereceğim bilgiler bunlarla sınırlı diyelim. En azından genel anlamda sizin de aklınızda bir şeyler oluşmuştur diye düşünüyorum. İnşallah sizin için faydalı bir içeriktir. Eğer videomu beğendiyseniz beğenmeyi ve eklemek istedikleriniz varsa da arkadaşlar bu içeriğe yorum bırakmayı unutmayın. Sevdiğiniz arkadaşlarınızla da paylaşırsanız ya da bu konuya merakı olanlarla paylaşırsanız da çok memnun olurum. Eğer kanalımın içeriklerini genel manada beğeniyorsanız YouTube kanalıma abone olup bildirim çanını aktifleştirebilirsiniz. Sonraki içeriklerden de haberdar olmuş olursunuz bu şekilde. Ve beni de çok mutlu edersiniz. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.